Merhaba. Biz sebze toplamaya geldik. Bunlar patates.
Havuç.
Defne, bunları sepete koyabiliriz. Hadi Defne, gidip mutfağımızda güzel bir yemek yapalım. Şimdi bunları yıkamamız lazım. Burada yıkayalım. Yıka babacığım sebzeleri. Evet. Evet. Hadi Defne, keselim bunları. Havuç, patates. Evet. Soğanı da koyalım. Bunda bir çorba yapabiliriz. Bunda da tavuk kızartırız. Tavuk dolapta.
Aldım. Aldım.
Teşekkür ederim.
Aldım.
Ben çorbayı kaynaması için koyuyorum Defne. Sen de tavuğu buraya koyar mısın kızarması için? Ha, pardon, pardon. Teşekkür ederim. Defne, çorbayı karıştırabilir misin? Çorba kaselerimiz burada. Çorbayı alıp koyabiliriz. Al Defne. Tamam. Onu da buraya. Defne, bir ses geliyor. Gel, diğer yemeğimiz de hazır. Buraya koyabiliriz. Defne, çorba için kaşığa, tavuk için çatala ihtiyacımız var. Gel alalım. Tamam, teşekkür ederim. Gel burada. Gel babacığım. Çorba için kaşıklarımız, tavuk için çatallarımız. Hmm. Önce çorbalarımızdan içelim, sonra yemeğimizden yiyelim. Hoşça kalın. Hmm. Çok güzel yapmışsın.